Kimi Hindu, kimi Gunu, kimi yamyam, kimi bilmem ne bela. İstiklal şairimiz Mehmet Akif Ersoy'un dizelerine böylesine yansıyan Çanakkale Savaşı'nın en kanlı günlerinden birinde Tayyar Paşa emrindeki orduya şöyle bir emir verir. Der ki, sesi güzel olan bütün askerlerim sabah namazı vaktinde sabah ezanı okusunlar. Şafağın kızıllığında sabah namazı vaktinde yüzlerce asker sabah ezanını okumaya başlarlar. Bunun üzerine ezan bittikten sonra düşman mevzilerinden taşa sarılı bir kağıt Osmanlı mevzilerine gelir. Ve o kağıtta şu yazar: Bizler Hindistanlı Müslüman askerleriz. İngilizler bizi Almanların karşısında Osmanlı'yla birlikte savaşacağımız konusunda kandırdılar. Sizler kimlersiniz? Bunun üzerine Tayyar Paşa'nın ve yanındakilerin adeta kanı donar. Çünkü tarih böylesine kandırılmışlığın ve böylesine kalleşliğin pek azına şahitlik edecektir. Ve cevap yazılır. Burası Osmanlı payitahtının kapısı. Bizlerse Osmanlı askerleriyiz. Rabbim bizleri tarihten ibret alabilen kullardan eylesin inşallah. Kalın sağlıcakla.